Ait şu anda işgal altında bulunan birçok parseldeki yerlerin tekrar kamuya ve devletimize hizmet edebilmesi adına Vakıflar Genel Müdürlüğü uhdesindeki parsellerde uygulama yapılmasının önü açılmıştır. Dolayısıyla bu plan sadece bir bölgenin veya bir yerin değil, tüm Bakırköylü hemşerilerimizin beklemiş olduğu yaklaşık on dört aydır komisyon tarafından çalışılmış ve bugünlere kadar ince eleyip sık dokularak getirilmiş bir bölge planıdır. Bu noktada şunu söylemek istiyorum. AK Parti grubu olarak biz, AK Parti Bakırköy İlçe Başkanımız ve ben Bakırköy Belediye Meclisi üyesi olarak AK Partili bu planın oluşumunda defalarca Bakırköy Belediyesi'nde ve arkadaşlarımızla beraber İmar Komisyonu'na toplantılara katıldık.
Halit Bey toparlayalım lütfen. Ben teşekkür için te- e, söz verdim.
Bilgilendirmeler. Da başkanım teşekkür edeceğim ama sadece bir konuya indirgenmesi ve Bakırköylü'nün beklediği planın oy çokluğuyla geçmesinin sebebini anlatmaya çalışıyorum.
Rica ediyorum.
Bu vesileyle bu planın geçmiş, geçmesinde bizlere büyük destek veren İstanbul Büyükşehir Belediyesi AK Parti Grup Başkan Vekilimiz Sayın Tevfik Göksu Başkanımıza, bu planın geçmesi için büyük çaba ve gayret sarf eden AK Parti Bakırköy İlçe Başkanımız Sayın Tülin Mazlumoğlu Kestane'ye, burada bulunan, burada bu planın detayları çalışan İmar Komisyonu Başkanımız ve İmar Komisyonu üyelerine, bu plana olumlu oy vererek Bakırköy halkının beklentisini yerine getiren tüm meclis üyelerimize saygılarımı sunuyorum. Bakırköy halkı adına teşekkür ediyorum. Tekraren bir bölü beş binlik planlarının Bakırköy'ümüze hayırlı olmasını diliyorum.
Peki. Evet değerli arkadaşlar, İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nin sekizinci seçim dönemi dördüncü toplantı yılı Kasım ayı toplantılarının, arkadaşlar söz vermeyeceğim, hayır. Hayır, hayır. Boşuna polemik yapmayın. Yeteri kadar söz verildi. Hayır. Oturun, oturun, oturun. Böyle bir şey yok ya. Tarık Bey, ben onlara söz vermeyeceğim bak. Grubun yeteri kadar konuşuldu bu konu. Siz konuşacaksanız ben kapatıyorum. Oraya söz vermeyeceğim artık. Hayır. Oturun. Öyle şey yok. Oturun. Bağırarak bu şekilde söz alamazsınız. Kusura bakmayın. Böyle bir şey yok. Tarık Bey buyurun. Buyurun.
Sayın Başkan, gerçekten sizden, gerçekten
Sizi terbiyeye davet ediyorum. Sizi terbiyeye davet ediyorum. Bak gereğini yaparım. Bak kusura bakmayın. Kusura bakmayın.
Başkan, Başkan,
Böyle bir şey yok. Kusura bakmayın.
Sayın Başkan,
Buyurun.
Sayın Başkan.
Buyurun Tarık Bey.
Tarık Bey buyurun.
Sayın Başkan, e, gerçekten sizden adalet rica ediyoruz. Bakın orada komisyon başkanı konuştu. Komisyon üyesi arkadaşımız konuştu.
Evet.
Bakırköy Meclis üyesi arkadaşımız gündem dışı konuşma yaptı neredeyse.
Ya arkadaşlar, ya değerli arkadaşlar, bu meclise yakışıyor mu? Meclis bitmiş.
Hasan abi.
Bütün gruplara söz vermişiz. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika ya. Olmaz böyle bir şey ya. Böyle bir şey olmaz ya. Bir saniye. Buyurun Tarık Bey.
Tekrar söylüyorum, İmar Komisyonu Başkanımız konuştu.
Evet.
İmar Komisyonu üyemiz konuştu. Yani Halit arkadaşımız neredeyse bir gündem dışı konuşma kadar konuştu. Bütün süreci anlattı.
Evet. Tamam.
Burada Bakırköy Belediyesi'nin ciddi bir itirazı var. Bakırköy Meclis Üyesi arkadaşlarımız ciddi bir itiraz söylüyorlar. Ve onları dinlemek için iki dakika daha sabretmiyoruz. Burada, burada yani Bakırköy'ün Bakırköy, Bakırköy'ün önemli bir bölge planını konuşuyoruz.
Müdahale etmeyin, konuşsun arkadaşlar lütfen. Evet.
Şimdi biz meclis olarak yani bunu konuşacağız, ne konuşacağız?
Evet.
Bakın Bakırköy'de insanlar buradan sonuç bekliyorlar.
Tamam.
Biz C H P grubu olarak, biz C H P grubu olarak yani buna evet dedik ama Bakırköy'lü arkadaşlarımızın ciddi itirazları var ve hayır diyorlar.
Hayır.
Doğru biçimde yani bu itirazlarını ifade etme hakkına sahipler. Sayın Başkan, biz sizden bunu istiyoruz.
Biz zaten verdik o hakkı.
Arkadaşlarımız onun üstüne kaç kişiye daha söz verdiniz Sayın Başkan?
Tarık Bey, anlatamıyorum galiba. Bakın anlatamıyorum galiba.
Onun üstüne üç kişiye daha söz verdiniz Başkan.
Belediye Başkan Yardımcısı, Sayın Başkan Yardımcısı konuştu mu? Söz verdim mi? Derdini anlattı mı?
Ondan sonra kaç kişi konuştu başkan?
Onun dışında bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Ondan sonra kaç kişi konuştu? Üç kişiye söz verdiniz oradan. Bak üç kişiye söz verdiniz. Cavit Bey'den sonra üç kişiye söz verdiniz ya.
Kabul etmiyorum. Bir, bir saniye, bir saniye.
Allah rızası için ya.
İmar Komisyonu'nda Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyesi Sayın Sabahattin Bey konuştu mu? O da konuştu.
Ya Sabahattin Bey Bakırköylü mü?
Kusura bakmayın. Bakın aykırı teklifi verdi.
Sabahattin Bey Bakırköylü mü?
Aykırı teklifi de oynattık.
Bakırköy başkanımız orada. İmardan sorumlu arkadaşlar orada.
Bundan sonra tekrar bunu biz, bakın oylanmış, bitmiş bir olayı bu saatten sonra bakın
Gerçekten bak adalet. Gerçekten şu ana kadar konuşma bitmişti başkan ya. Şu ana kadar konuşma bitmişti, eve gitmiştik.
he, bakın bitmiş bir olayı bu ben bunu bakın ben bunu iyi niyetli bir Tarık Bey, Tarık Bey izin verin, tamam yeterli.
Niye itiraz bu kadar ısrar ediyorsunuz ya? Komisyona geri çekin diyoruz, olmaz diyorsunuz. Arkadaşlar konuşsun diyoruz, olmaz diyoruz. Yani ne yeterli Sayın Başkan? Size göre yeterli, bize göre yeterli değil.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Bize göre yeterli değil ama.
Bakın teşekkür olabilir. O zaman tamam, teşekkür ediyorum.
Ya azıcık adalet.
Tamam Tarık Bey. Şimdi değerli arkadaşlar, burada bütün gruplar bütün gruplar bu konuda konuştu. İmar Komisyon Başkanı konuştu. İmar Komisyonu'nda Cumhuriyet Halk Partili üyeler konuştu. Belediye Başkan Yardımcısı yeterince açıklama yaptı. Oylama yapıldı. Sonuç bitti. İtiraz varsa itiraz yapılır. Bunun kavgasının yapılacağı yer burası değil.
Yapmayın, rica ediyorum. Hiç yakışmıyor meclise. Hiç yakışmıyor. Lütfen rica ediyorum. Sabahattin Bey, bununla ilgili söz vermeyeceğim. Hiç boşuna itiraz, ısrar etmeyin. Lütfen. Lütfen. Kusura bakmayın. İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nin sekizinci seçim dönemi dördüncü toplantı yılı Kasım ayı toplantılarının yirmi dört Kasım iki bin yirmi iki Perşembe gününe ait beşinci bileşimini yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi iki Pazartesi günü saat on dörtte toplanılmak üzere kapatıyorum. Teşekkür ediyorum.